Arkadaşlar, ben Arda Saplıoğlu. Bugünkü deneyimizin adı Yükselen Mum. Malzemelerimiz bir bardak, bir mum, genişçe bir tabak, çakmak ve gıda boyası. Tabağın içine bir miktar su koyduk. Şimdi gıda boyasını tabağımıza koyuyoruz. Büyüğümüzden yardım alıp mumu yakacağız. Önce tabağın içine mum koyuyoruz. Sonra bir büyüğümüzden yardım alıp mumu yakacağız. Sonra da mumu üzerine bu bardağı koyuyoruz. Uzunca bir bardağı koyuyoruz. Ve şimdi yavaş yavaş mum sönmeye başlıyor. Sonra da su yükselmeye başlıyor. İşte böyle. Bir dahaki deneyimizde görüşmek üzere. Lütfen abone olunuz ve beğeniniz. Bu arada bu deneyin sonucunu söylemeyi unuttum. Söyleyeyim. Basınç değişiyor. Basınç çoğalınca dışarıdaki ama azalınca dışarıdaki basınç da çok olunca mum böyle oluyor. Su yükseliyor.